Uf. Oğlum keşfetme kapalı anasını satayım ya. Melike Ay. Kanka kapattım aslında bir. Marina hoş geldin. Abone olmayanlar var mı ya? Marina abone olsana bir. Ben sen Türksün bence. Aleykümselam kanka. How are you? I'm from Turkey. Malina. I'm from Turkey. You?
Yeni gelenler bir abone olabilir mi gençler? iki yüz elli yaparsak. I'm from Kurdistan. Me too. Me too brother. He ya, gözler gitti kanka ya. Gözler gitmedi, ben gittim, ben hastayım. Biraz hastayım. Kral şey, abone olmayanlar bir abone olabilir mi? Yayını tam olarak kapatmadım da böyle on kişi daha gelse iki yüz elli yapsak bugün çok güzel olur bak. Size güveniyorum hadi gençler. Bizim gençler Yılmaz Yılmaz hadi. Gençler hadi gençler, abone olur musunuz hadi. Biraz çabuk abone olun. Neden kimse yazmıyor ki? Çünkü bana mesajlar gelmiyor şu an. Bir saniye bakacağım ben. Hello brother. Hangi takımlısın? Şey, şey diyorum, Galatasaraylıyım.
No speak English. I speak Kurdish. Hmm. İngilizce bilmiyor ne? Kürtçe biliyor. Ben de Kürtçe biliyorum. <coughs> Ee, tutur tutur RESUL gözlerin. Tıs. Uykum yok. Gözlerim şey yani hasta olduğum için. Selamlar. Hoş geldin Beyza. İşler bir abone olmayanlar abone olabilir mi? Birazdan kapatacağım yayını zaten. Bu ikinci yayın. Böyle bir on on beş dakikaya kapanır. altıncı dakikadayız. Cumartesi günü tekrar yayın açacağım. O gün gelirsiniz. Şu an abone olun. Selam, ne yaparsan iyiyim, sen nasılsın? Bayağı Kürtmüş. Sağ ol Banu. Keşke olsan. Ne olsan Nur, ne diyorsun, ne yapışıyorsun yani, bak illa söyleyelim mi? Oğlum tip var mı ki yapışıyorsunuz anasını satayım. Böyle aboneleri şeye çıkarın. Ee, adı neydi? iki yüz elli. Bugün iki yüz elli yapalım, bir çok güzel olur bak. iki yüz elli. Nur bu arada ayağında olsa. Keşke olsan. Çok hastasın, yanıma gel iyileştireyim. Nasıl iyileştireceksin ki beni? Vincenzo hoş geldin. Nur Bey nasıl iyileştirmeyi düşünüyorsun?
O iş bende. İşte ne yapacağım bir söylesene RESUL, hiç mi anlamıyorsun? Beni, hani biliyordun. Bana anlamadım ne dediğini. Sağ ol kankam. Nur manalı bir şekilde mi diyorsun? Vay be Banu, ne nasıl bildin ya? Uykusuz muyum? La Efu nerede? Efu niye hiç yayına gelmiyor? En sevdiğin renk hangisi? Siyah. Aşkım benim. Ne oldu abi, yayına katıl. Kapattım açtım kanka. Yavaştan bir abone olsanız gençler. e, iki yüz elli yapalım bugün. Diğer günlere bakacağız artık. Aşkım benim yanımda olsan cidden iyileşti. Saçmaladım biraz ya. Abi zaten aboneyim. Tamam Çağlar. RESUL yanıma gel, başka bir şey demiyorum. Hmm, gelmiyorum abisi, gelmiyorum. Gel de götür. Zorla da olsa götür hadi. Neyse tam gel götür o zaman. Neyi saçmalayayım dedim. Gel götür. Saçmalama seviyeni o zaman konuşalım. Sıkıntı yok yani, gel götür hadi. Gelmeyen Abi bir kere Miray der misin? Ne olur sana aboneyim. Miray hoş geldin. Seni var ya yer bitiririm. Oğlum hakikaten dediği şeylerden etkileniyorum ha. Sen, sen kaç tane sevgilin oldu şu ana kadar lan? Doğru, samimice bir söylesene. Kaç tane sevgilin oldu Nur? Bir saniye. Neyi? Sevgi. Ee, kaşıyor ya. Kastığını ben de biliyorum. RESUL Cid- Nur sen niye her taraftan... Adam haklı ya Nur, biraz saçmalıyorsun sen de ha. Her tarafına emsenmiş. Yayındakiler olmasa. Kanka çok halsizsin. Git biraz dinlen. Niye yayın açtın? Kanka kapatmadım ki hiç diye kendisi kapandı. Kapanmadı yani, böyle ara verildi. Yeniden başlattım onu.
Birisi sen ne diyorsun? Nur ne demeye çalışıyorsun Allah aşkına ya? Yani amacın ne senin şu an? Ben hiçbir canlı yayına girmedim. Olabilir. Ve bu yalan, benimkine girdin. Ben hiçbir canlı yayına girmedim. Abone olun gençler. Ee, birisi lan Nur daha demin Fatih midir? Tezgah lan bu. Fatih kim kardeş? Like atıp abone olmayı unutmayın. Lan Nur. Siktir git bak, başka bir şey demiyorum. Siktir git. Sana bakacağıma köpeğe bakarım daha iyi. Arsızsın kızım, arsız arsız. Kendini burada ya illa siktireceksin değil mi kendini? Oğlum sen şaka mısın? Daha demin birinize yeterim falan diyordun. Deminki yayında. Oğlum arsız işte. Siktir olup gitsin bak. Lan yayıncı sen iyi misin? O surat ne öyle? Kanka hastayım hasta. Hastalanmışım. Tam biraz pozitif olmaya çalışacağım. Devam. <laughs> Yayıncı sen iyi misin? Gençler abone olmayanlar var mı? Like atmayanlar A- atabilir mi? Abone de olsanız çok güzel olur. Mük olur, süp olur, süper olur. Midem ağrıdı.
Abi ben yayını kapatıyorum. Bir şey diyen var mı ya? Bir şey diyen, bir şey demeyecekseniz ben kaçayım. Aleykümselam öğrenci. Lafına diyorum. Yanlış anlama. Hoş geldin Elif. Kapatacağım birazdan yani. Er, şey çok geç geldin sen. Çok geç geldin. Selam, ne haber? Apotex. Ee, hoş geldiniz hepiniz. Aleykümselam. Sikilmez. İyidir kral, sizden ne haber? Gençler, yayını kapatacağım. İsterseniz abone olup like atın. Ben sonra e, yayın açtığımda gelirsiniz. Bildirimleri açın. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Abone olun. Abone olmayanlar şey like atın. Bak ben çıkacağım birazdan. yirmi dakika oldu. Çıkıyorum bak, abone olmayanlar abone olsun hadi. RESUL abi yayında, yarın da yayın aç. Olabilir. Elif sen de abone ol istersen, diğer yayında gelirseniz. Şu an hastayım, gerçekten konuşacak durumda değilim. Diğer yayın, diğer yayınlarda ne kadar pozitif olduğumu herkes bilir. Sıkıntı yok Elif. Ee, Fadile yanlış yaz. Snapchat'ın var mı? Snap kullanmıyorum ya. Snap boş bir şey ya. Sosyal medya ama boş sanki biraz. Küfür ben mi ettim ha? Türkçeyi bilmiyorum ondan da. Türkçeyi bilmiyorum. Ben çıkacağım hadi.
Abi çıkacağım ya hadi. Bir iki şey yazın hemen çıkayım. Bugün internet hiç çekmiyor ya. Şu an yazılarınızı okuyorum sanıyorsunuz ama yazılarınız hala gelmiyor. Tamam, Fadile Ruvi yazmış. Hala o mesajı okuyorum. Diğerleri gelmemiş. Bir saniye. Diğer gelen mesajlar diğer gelen mesajlar tamam. Kerem Demirci hoş geldin. Yüzüne bakınca benim de yüzüm asılıyor. Bir tek hastasın. İnşallah ya. <laughs> Sen kapamışsın. Kerem Demir. Abi ismimi tam okudum. Neyse tam yayını salak salayım. Tam ben çıkayım mı o zaman? Ben yavaştan çıkayım o zaman. Cumartesi günü galiba aynı bu şekilde güzel bir yayın açarız. Güzel olur. Böyle enerjik olurum biraz. O zaman ben çıkayım, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.